Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sevgili hürmetli bacı kardeşlerimiz, bugünün sorusuna, bugünün masalına hoş geldiniz. Bir masal, bir soru programında bilirsiniz Cenab-ı konuşuruz sizler için bir masal üzerine Kur'an-ı Kerim'de, ondan sonra bir soru soruruz sizlerden. Tabi günlerin bir günde bir peygamber var imiş, Beni İsrail peygamber danası. Yer yerken ulaştı bir yere, bir memleket, harap olan memleket. Memleket yıkılıp, içinde olan insanlar hapsi Allah'ın emrini bitirip, memleket dağılıp, zaman geçip üzerine, o yıkılıp, bu azılıp, neyse bir hayat yoktu o yerde, bir yaşamak yoktu o yerde, o köyde. Oturdu, özüne bir bardak ve yahut da bir tasa bıraktı üzüm ezmesin, üzüm suyunu. Bir parça xurda ekmek var elinde. Xurdaladı, doğradı ekmeği bıraktı. Dedi hatta bu binince böyle bir defa memlekete böyle baktı. Baktı memlekete sağa sola. Aklından, fikrinden düşünce bir haçat geçti. Bir söz. O da dedi görəsən Allah Teala buranı necə güncəli dirilətiri, ihya eder özün. Bilirsiniz Cenab-ı Allah'ın adlarından bir tanesi El-Muhyi, El-Mumit. Hemen Allah Teala emreder. Bu peygamber yatar. Yatmak, ölüm. Gözün açar, belə baxar akşam vaktidir. Güneş batacaktı. Birden gəlir sorar özünden, diğer ne kadar kaldı o bir yerde? Diğer olabilir bir gündü, bir günden biraz az. Necə bildi bunu? Diğer mən gün orta vaxtıydı. Bu haçat dedim. Bu söz dedim, konuştum. Fikrimde, aklımda. Ondan sonra bu yuxu aldı məni. İndi akşam vaxtı olubdu. Belki bir gün kalmışam. Belki bir ya bir neçə saat kalmışam. Dedi özünə yox. Allah Teala buyurur, 100 ildir sen bu hal üzerine yatıpsan, ölüpsən. 100 ildir. Ona ispat, bak Allah'ın kudretine bak. Allah'ın gücüne bak. Allah Teala'nın iradasına bak. Allah Teala deyir sana bak. O mindiği attı başkasıdır. Onun sümücü avılıp un kimin oluptu. Un kimin, belə torpaq kimin olup avılıp bitip. Manası 100 il geçip üzerine. Bir de bak bardağa, o cüdəki bardağa bak. Eydi. Bacı qardaşlarımız 100 il içinde o mindiği üzerine affedersiz o attı başkasıdır. 100 il zərfində et kalmadı, dəri kalmadı. Sümücü de un kimin oldu, torpaq kimin oldu. Allah'ın kudretidir. 100 il geçip üzerine.
Bu bardağa ne olacak? İçinde üzüm suyu var ve yaxud da içmec var içinde. Bir belə baxdı, sanki o dakikada bırakıp özün. Yani Allah Teala'nın bir kudreti var, ona mukayyet oldu, onu koydu, sümüc bir parça torpaq olsun səncə. Allah Teala o dakikada mələkə buyurdu, hem gözünü hem de aklını o dakikada əmrimlə döndər əvvəlçisinə. Hələ bir yeri dönməyibdi. Sadece gözüyle bir de aklı fikri. Bax dedi Allah Teala ne yapar? Allah emretti. O mindiği affedersiniz atı başka şeyde mindiği üzerine Allah Teala emretti. Ey sümücüler, ey kemikler yeni baştan yığışın. Yığıştılar, yığıştılar. Et de bir daha döndü halına, dəri bir daha döndü halına. Dedi vallahi indi daha fazla inandım. Bundan önce məndə inancı var idi. Ama indi yakin oldu məndə. Bundan önce %100 idi inancım Allah Teala'nın kudretine. İndi yüzde milyar oldu. Melayin oldu yüzde inancım daha fazla oldu Allah Teala'ya. Bacı kardeşlerimiz bu peygamber Hazreti Üzeyr'di. Müfessirler buyururlar Hazreti Üzeyr imiş. Dön evine, belə baxır evinde başka bir insanlar yaşır. Sonra özlerine siz kimsiz? Dediler bir Hazreti Üzeyr varmış. Onun torunlarının torunuyuz. Eydi. Ve sen kimsen? Dedi ben Hazreti Üzeyr'im işte. İnanmadılar. Dediler sanu bedenu, cesadu, el üzü bir insan maldı 40, 30, 35, 40 yaşındadır. Ama indi sen neçə yaşındasan? Dedi vallahi ben 100 ildi Allah Teala beni öldürüp 100 ilden sonra bir daha dirilttirdi beni. Bacı kardeşlerimiz, masalımız burada bitti. Sorumuz odur. Bu masal hangi bir surada gəlibdi? Göndərebilirsiniz cevaplarınızı. Allah halımıza ve halınıza rəhmət etsin.